Kork Allah'tan korkmayandan. Sual. Bir fitne tutturmuş gidenler var. Bazı mücahitlerin isyan edip öldürülmesi fitne olarak gösteriliyor. Halbuki Allah'tan başkasından korkmak asla caiz değildir. Çünkü Kur'an diyor ki, Yalnız benden korkun. Bekara suresi 40. ayeti. İnsanlardan korkmayın benden korkun. Maide suresi 44. ayeti. Eğer iman etmişseniz onlardan değil benden korkun. Ali İmran suresi 175. ayetim. Bu ayetler gösteriyor ki kanunlardan korkmak ve kaçmak Kur'an'a aykırıdır. Kaçmaya hicret demek de korkaklığın başka adıdır. Müslüman hapse girmekten ve şehit olmaktan asla korkmaz. Peygamber bile olsa Kur'an'a aykırı iş yapamaz. Hazreti Musa'nın Kıptiyi öldürüp kaçması Hazreti Zekeriya'nın Yahudilerden kaçıp ağaca saklanması, Hazreti Yunus'un kaçıp gemiye binmesi, Resulullah'ın ve sahabelerin vatanını terk edip Medine'ye gitmesi ve Hendek harbinde Hendek kazıp siperlenmeleri uygun değildir. Eshab-ı Keyf'in mağaraya kaçacaklarına çarpışıp şerefle şehit olmaları gerekirdi. Halbuki kimseden korkmamak Kur'an'ın emridir. Hakkı söylemek için kimseden korkmamak gerekir. Müslümanların haksızlıklara isyan etmesi cihattır, fitne olmaz. Cihada ne diye fitne deniyor? Cevap. Bu tip sualleri de yazmak fitnedir. Ancak gün geçtikçe bu tip sualler artıyor. Kur'an'dan başka kaynak olmaz diyenler çoğalıyor. Bunlar kıyamet alametleridir. Böyle sözler bir Müslümanın ağzından çıkmaz. Bunlar misyonerlerin İslamiyeti yıkmak için hazırladıkları oyunlardır. Müslümanlar bu oyuna gelmemelidir. Dinimize göre peygamberlerin ismet sıfatı vardır. Onlar günah işlemezler. Peygamber Efendimizin hicreti Allahü Teala'nın emriyle oldu. Esabı Kiram'ın hicreti de Peygamber Efendimizin emriyle oldu. Peygamber Efendimizin dine ait emirleri vahye dayanır. Resulullah'ın emri de Allah'ın emri demektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruluyor ki: "Resulüme uyun ki doğru yolu bulun." Araf suresi 158. ayeti. De ki: Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Ali İmran suresi 31. ayeti. Resule itaat eden Allah'a itaat etmiş olur. Nisa suresi 80. ayeti. Biz her peygamberi ancak Allah'ın izniyle itaat edilsin diye gönderdik. Nisa suresi 64. ayeti. Diğer peygamberleri de günah işlemekle suçlamak müslümanım diyen kimseye yakışmaz. Tehlikelerden kaçmak dinimizin emridir. i̇bn Abidin hazretleri de buyuruyor ki, savaşınca ölüneceği, savaşmayınca esir olunacağı biliniyorsa savaşılmaz. Müslümanların helakinden korkulursa, kafirlere mal verip barış yapılır. Sultanın, zalimin, ölümle, hapisle, işkenceyle korkutarak emrettiği günahı işlemek mübah, hatta farz olur, yapmamak günah olur. eshab keyfin mağaraya kaçmaları yanlış olsaydı, Allahü Teala onları övmezdi. eshab kiramın hicreti de övülüyor. Hicret edenlerle ensar ve onların yolunda gidenlerden Allah razıdır. Tövbe suresi 100. ayeti. Hırsızlardan, hainlerden ve zalimlerden korkmamak cihat değildir. Atalarımız kork Allah'tan korkmayandan demişlerdir. Kükremiş bir aslanın karşısına çıkmak, ağaçları deviren bir selin önüne durmak, soğuk kış günü çıplak gezmek, bir kişinin binlerce zalime meydan okuması, kendini tehlikeye atmak olur, caiz olmaz. İslam alimleri buyuruyor ki, cihadı devlet yapar, devlete yardım etmek farz olur. Fertlerin beğenmediği şeyleri, kendi elleriyle düzeltmeye kalkmaları cihat değil, çapulculuk olur, fitne olur. Hiçbir İslam alimi devlete, halifeye isyan etmemiştir. İmam Rabbani Hazretleri, iftiraya uğradığı için hapse mahkum olmuştur i̇mam Ahmet bin Hanbel Hazretleri ise Kur'an mahluktur demediği için dövülmüştür. i̇mam Azam Hazretleri kadılık yapamam dediği için dövülerek şehit edilmiştir. Hazreti Yusuf da iftiraya kurban gittiği için zindana düşmüştür. Dinimizde emir olan zata isyan yoktur. Din kitaplarında emire isyan etmenin haram olduğu bildirilmektedir. Abdülgani Nablusi Hazretleri buyuruyor ki, Fitne, Müslümanlar arasında bölücülük yapmak, onları sıkıntıya, zarara, günaha sokmak, insanları isyana kışkırtmak demektir. İmam-ı Birgivi Hazretleri de fitneyi böyle tarif etmiştir. Muhammed Hadimi Hazretleri de fitneyi benzeri şekilde tarif ettikten sonra buyuruyor ki, fitne çıkarmak haramdır. Kur'an-ı Kerim'de fitne çıkaranların cehenneme atılacağı, ve fitne çıkarmanın adam öldürmekten daha kötü olduğu ve hadis-i şerifte de fitne çıkarana Allahü Teala'nın lanet edeceği bildirilmektedir. Fitne önemli olduğu için halifeye, devlete isyan etmemek ve yine itikat konusu olmamasına rağmen bidat ehline benzememek için mest üstüne mes etmek, ehli sünnet itikadı arasına konmuştur. Fitne hakkındaki hadis-i şeriflerden bazıları şöyledir. Fitneden sakının, Sözle çıkarılan fitne, kılıçla çıkarılan fitne gibidir. Fitne zamanında kendi işinize bakın. Başkalarının işine karışmayın. Fitneler çıkınca katil olmaktan kurtulup maktul olabilirsen ol. Fitne zamanı saldırganlar evinize girdikleri zaman Maide Suresi'nin 28. ayetinde bildirildiği gibi Beni öldürmek için sen bana elini uzatırsan da seni öldürmek için ben sana elimi uzatmam diyen Adem Aleyhisselam'ın oğlu Habil gibi ol. Allahü Teala da Resulü de kafir olan kabile ben sana el uzatmam dediği için Habili övüyor. Fitne zamanı evlerinizden ayrılmayın. Oklarınızı kırın. Yaylarınızı kesin. Adem Aleyhisselam'ın oğlu Habil gibi olun. Kıyamet yaklaştıkça fitneler çoğalır. Böyle zamanlarda kenarda kalan ileri atılandan, oturan ayakta olandan, ayakta olan yürüyenden, yürüyende koşandan hayırlı olduğu için evinizde oturun, fitneye karışmayın. Mişkâtül Mesabih şerhinde diyor ki: "Öyle idareciler gelir ki benim yolumdan ayrılır. Kalpleri şeytan yuvasıdır. Bunlara da isyan etmeyin, döverek, söverek mallarınızı alsa da karşı gelmeyin." Hadisi şerifi. Zalim olan malınıza Canınıza saldıran idareye de isyan etmeyin, fitne çıkarmayın. Sabredip ibadetle meşgul olun. Şehirde fitneden kurtulamazsanız ormana gidin. Ot yemek zorunda kalsanız da ormanda kalın, fitneye karışmayın demektir. İslam alimleri bu hadise i şeriflere uydukları için fitneden uzak kalmışlar. Hiçbirisi halifeye isyan etmemiştir. Halifeye isyan etmemek halifeden korkulduğu için değil, dinin emrine uyulması içindir. Ahmak mezhepsizlerse isyan etmiş, birçok müslüman kanı dökülmesine sebep olmuştur. Üstelik İslamiyetin bir anarşi dini gibi gösterilmesine yol açmışlardır. İslamiyet aleyhine kanunların çıkmasına da sebep olmuşlardır. Kendileri de ya hapse mahkum olmuş veya öldürülmüştür. Fitne demek bir söz veya bir işten dolayı müslümanların ve müslümanlığın zarar görmesidir. Şahsi olarak bizim zarar görüp görmemizin önemi yoktur. Yani biz zarar görmesek bile veya bu zarara razı olsak bile vebalden kurtulamayız. Bizim yüzümüzden diğer Müslümanlara ve Müslümanlığa zarar gelmemelidir.